Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza ve bugünkü tarot okumamıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte duygu düşünce açılımı yapacağız. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları ve düşünceleri neler? Her biri için üç kart ve hissi tercüman kartlarımdan da üçer kart alacağım. Hadi gelin başlayalım. En temiz enerjilerle, en doğru enerjilerle, en doğru kanallardan, en doğru cevaplara niyet ediyorum. Aklımızdaki kişinin bizim hakkımızda duyguları neler, hisleri neler, gelecek enerjilerine de bakacağız. Merkez kartımızı seçelim. Bu da düşünceleri. Üstteki sıra duyguları olacak. Alttaki sıra düşünceleri. Aklımızdaki kişinin en güncel enerjileri bizimle ilgili nedir? Evet. Hissi tercüman kartlarımdan da destek alıyorum. En temiz niyetlerle, en doğru enerjilere niyet alıyorum. Aklımızdaki kişinin duyguları, düşünceleri. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili bir karar verme aşamasında. Bu karar verme aşamasında duygularında bir mücadele enerjisinde olduğunu ve sabır çalıştırdığını görüyoruz. Sizinle ilgili bir an önce harekete geçme, bir an önce bir şeyler yapma dürtüsü var. Ancak bunu yapmadan önce bazı sıkıntıları var. Belki bu sıkıntılarının içinden geçmesi gerekiyor. Öyle bir enerji geldi. Şimdi e, Aşıklar kartı, yani bir karar aşamasında, sizinle ilgili duygularında bir karar aşamasında. Bu karar da geçmişten getirdiklerinizle ilgili. Geçmişten getirdikleriniz bir matruşka gibi içten içe geçen katmanlı katmanlı e, konular e, olduğunu görüyorum. Değnek sekizlisiyle beraber e, kendi içinde bir mücadele e, veriyor. Sizinle ilgili bir konu, bir duygu, herhangi bir duyguya belki kendiyle ilgili bir mücadele veriyor. Bu mücadele de, de bir sabır çalıştırmakta.
Aslında bir yanda ikiye bölünmüş durumda. Yani burada acele etmek istiyor, şurada aceleden kaçınıyor. O yüzden karar veremiyor belki de. Ee, sabır ile işte sınandığını söylüyor. Sabretmeyi deneyimliyor burada. Sabretmeyi öğreniyor belki. Daha önce bu kadar sabırlı bir döneminde olmamıştır. Belki şu an daha yeni sabretmeyi öğrenecek bu bağlantıyla ilgili. Aynı zamanda bu e, hisleri, bu duyguları, yani size gelmek isterken gelememe duyguları, işte ilişkinizdeki bazı durumların artık katmanlaştığını, içinden çıkılamaz bir matruşka gibi e, olduğu birçok başlıkla uğraştığı şey devam ederse bundan da nefret edeceğini söylüyor. Hani e, bu duygudan, yani bu duygudan aslında kurtulmak istiyor. Bununla ilgili sıkıntılı e, bir süreçten geçiyor. Yani ruhu daralıyor aslında. Duygularında böyle bir enerjide çıktı. Evet, size karşı duyguları var. Size karşı bir aşk enerjisi var. Ama bir karar vermesi gerekiyor. Katmanlı katmanlı bazı konularınız var. Konuyla ilgili ya sabır çalıştıracak ya da bir an evvel, e, bakın buradaki at zaten hani e, dört nala e, koşuyor durumda. Bir an evvel hani gelecek, bir an önce e, sorunları çözmeye çalışacak. Bununla ilgili de e, bir düşünce, ya üzüntülü bir şekilde e, bekleyiş enerjisinde. Düşüncelerine baktığımızda düşüncelerinde bu ilişkiyle ilgili öğrenecek e, bir şeylerinin olduğunu düşünüyor. Düşüncelerinde sizden öğrenecek birçok şeyiniz olduğunu düşünüyor. Ama yine ikilikte kalmış. Yani şu okumanın ana teması bir ikilemde kalma. Hani karar verme aşamasında ne yapacağını bilememe. Burada bir gitme enerjisi var. Bulunduğu yeri terk etme enerjisi var. Burada da ikilemde kalma. Hani barışmak mı yoksa işte iyi niyetle yaklaşmak mı yoksa gerçekten bu mücadeleye girmeden çekip gitmek mi? Her şeyini alıp gitmeyi evet istemiş. Burada bavul kartı var. Her şeyini alıp gitmeyi istiyor. Kendisi için öğretici bir basamak olduğunu düşünse de her şeyini alıp gitme enerjisi var. Ama bunda da ikilik yaşıyor. Eğer giderse kendine olan güveni yerine gelecek. Giderse cesareti, bu bağlantıda cesareti kırılmış. Giderse kendine olan cesaretini belki de e, geri toplayacak. Düşüncelerinde böyle bir enerji çıktı. Ama cidden hani barışma enerjisi var. İşte hayırlı haberler almak istiyor sizden. Bunları iyi niyetlerle yapıyor. İyi niyetlerle bir bekleyiş enerjisinde, e, bir karar verme e, aşamasında. Ama işte burada bir rotasyon bulamamış gibi. E, rotasını da gitmekten yana e, kullan, kullanmayı da düşünmüş. O zaman kendine olan güvenini geri kazanacağını da düşünmüş. Şimdi Şuna bir neden kartı seçelim. Yani bu insan neden ikilikte kalmış? Neden bir ikilem içerisinde? Çözemediği şey nedir? Kafasında kendisini keskin hat, hatlarıyla siyah ve beyaz kadar ikiye bölen durum nedir? Bir soralım. Hmm. Cesaretim yok dedi. Yani bu bağlantıyla ilgili bir şeye cesaret göstermesi gerekiyor. Ona karşı bir cesaretim yok. Konuyu elime alıp bir adım atabilirim ama ben hala buna cesaret gösteremiyorum. Yani şurada da toy enerjiler vardır. Hani bir prens enerjisi vardır. Burada bir imparator ya da kral görmüyoruz. Enerjim yok dedi. Ee, ondan dolayıymış. Tekrar bir hissi tercüman alalım. Bu neden diyelim. Hmm. Kontrolü eline almaktan korktuğu için. Yani aslında kontrolü kendi elinde olsun istiyor. Hani eril enerji izliyorsa ya da işte dişil enerji, kontrol tamamen, hani erilse de dişilse de kontrol daha eril bir şekilde kendi elinde, direksiyon kendi elinde olsun istiyor. Direksiyon kendi elinde olmadığı zamanlarda da cidden cesaretim yok. Evet, ben bu bağlantıya e, bir şekilde kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum ama bu bağlantıda işler e, bu raddeye gelince eğer, yüz yüze gelince eğer de cesaret gösteremiyorum. Bunun nedeni de e, cidden bazı şeylerin benim kontrolümde olmasını istiyorum ama asla benim kontrolümde olmuyor diyor. Şimdi gelecek enerjilerimize bakalım. Gelecek bir ayla üç ay içerisinde diyelim ya da bir ayı çekelim. Sizi bu bağlantıyla ilgili aklınızdaki kişiyle neler bekler? Yani neden yani niye böyle yapıyorsun ki? Cimri enerjilerde gelmiyor arkadaşlar. Yine de bakacağız. Burada ben bir kart kartlarım hmm, hmm, hmm. Bana bile enerjisini akıtmadı tamamen. Hani neden neden diye soruyorum. Cesaretim yok deyip çekiliyor ortadan yani. Burada bir süre daha gelecek enerjilerinde e, cimri enerjilerde olacağım. Tamamen duygularımı göstermeyeceğim. E, çünkü bir inzivaya çekilmem gerekiyor. Merkezimde sessizleşmem gerekiyor. Kendi bilgilerimle, kendi bilgilerime, kendi yaşadıklarıma tutunup orada e, kendimi bulmam gerekiyor e, diyor. Ama aynı zamanda da sizi de merak edecek. Belki sizi stalklayacak. Belki hani e, bir kapının anahtar deliğinden bakarmışçasına sizi de stalklayacak. Çünkü siz de gizeminizi koruyacaksınız bir süre daha e, bu bağlantıda. Gelecek enerjilerinizde hani e, size tamamen duygularını yansıtmayacak. Bakın en altta aşıklar kartı var. Evet, bu insanın size duygusu var ama bunu yansıtacak cesareti olmadığı geldi. Ve gelecek enerjilerde de bu daha devam edecek. İnzivaya çekilecek yani. Şimdi Gelecek enerjilerimizle ilgili alev kartlarımızdan da seçelim. İnzivanın üstüne, ermiş kartın üstüne ertelemek geldi. Süreci uzatacak. Yarına bırakacak. Burada iki kart mı geldi tek? Tılsım dörtlüsüne bağlılık. Hmm. Şimdi sizinle yakın ilişkilerden neden e, kaçınıyor? Çünkü sadakatle ilgili bazı blokajları olabilir. Hani bir bağlılık, eğer bağlanırsam, tamamen bağlanırsam, bu insan e, kendi kişilik özelliğinde kontrolcü bir insan. Bağlanıp tüm her şeyi e, sizin elinize vermekten korkuyor. Halbuki bir böyle suyun akışına kendini bıraksa gerçekten bu ilişkide kendini de tanıyacağı yönler olacaktır. Ama direksiyon benim elimde olsun. Ben bağlanmayayım. Yakın ilişkilerde hani... E, samimiyetle bir söz vermekten çekindiği ya da işte bağlılık yeminleri ettiği bir durumda olmak istemiyor. Evet, teslimiyet geldi. Sizinle ilgili merak ettiği durumlar, konular, bununla ilgili karşı koyamadığı bir durum var. Yani tamamen buna teslim oluyor. Hani bir şekilde pes ettiriyorsunuz. İnzivaya çekiliyor, işte bazı durumları erteliyor, zamana bırakıyor, bugün işini yarına bırakıyor. Aynı zamanda e, sadakatle bir bağlılık göstereceğinden korkuyor. Hani tamamen bağlanmayayım ama sizi merak da ediyor. Yani merak ediyorum, merak ettiğim duygulara da ben karşı koyamıyorum. Gelecek enerjileriniz bu şekilde olacak. Peki burada olsaydı bu arkadaş cidden yani kendi içinde böyle ikilemler yaşıyormuş. İkilemler yaşadığı durumlarda sadakat ve bağlılıktan korktuğu görünüyor. Burada olsaydı size neler söylerdi? Yüz yüzeyken. Seni çok arzuluyorum. Ertelemenin üstüne geldi. Geçmişe sıkışıp kaldım. Bu da yeni kapı açmama engel oluyor. Direkt sadakatin üstüne geldiğinde bu blokajda geçmiş enerjilerinde çok sadık olduğu, çok sadakat gösterdiği, böyle bağlılık yeminli ettiği bazı ilişkilerde yara almış olduğunu da gösterebilir. Burada böyle bir sinyalle görüyoruz. Geçmişe sıkışıp kaldım. Bu da yeni kapı açmama engel oluyor dedi. Beni kendinden uzaklaştırma. Ee, sizi merak ettiğini söylemiştim. Adeta bir kapı deliğinden sizi dikizlediğini, belki sosyal medyada tamamen stalkladığını söylemiştim. Onda da beni kendinden uzaklaştırma demiş. Hani ben seni stalklayayım, ben senin hayatında neler olup bittiğini göreyim, e, merakımı gidereyim. İyi vallahi güzel. Başka paşam? E, beni kendinden de uzaklaştırma ama sadakat mi, bağlılık yemini mi? Şu an hazır değilim, onda bekleyeceğim, erteleyeceğim. Bunu zamana bırakacağım. Bugünün işimi yarına bırakacağım. Ama eğer zorlanırsam da çekip gitme enerjim de var dedi. Şimdi bu bağlantıyla ilgili son olarak dişil enerji kartlarımın size tavsiyesi ne olur? Siz bu süreçlerde ne yapmalısınız? Tavsiye olarak ne gelir?
Sezgi perileri. Sezgilerini dinle demiş. Kendine güven. Cevaplar senin içinde. Zaten hali hazırda karşınızdaki kişiyle ilgili bir bağlantınız, bir durumunuz ne derecededir bilmiyorum. Ama bununla ilgili kendi sezgilerinize güvenin demiş. Sezgileriniz sizi doğru yönlendirecektir. Eğer beklemek istiyorsunuz, çünkü o şu an bekleme ve erteleme enerjilerinde. Eğer siz beklemek istiyorsanız evet siz de bekleyin, siz de sürece yayın. Ee, sizi gizli gizli stoklasa da belki buna izin verebilir, veremeye, vermeyebilirsiniz. Direkt hani duvarınızı da çizebilirsiniz ama orada sezgileriniz içiniz size ne diyorsa, kalbiniz sizin ne diyorsa o sesi dinleyin ve ona göre hareket edin demiş. Umarım okumamı beğenmişsinizdir, uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız lütfen etkileşim bırakın. Yorumlarınızı merak ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlarım hoşça kalın.